Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Başak Burçlarına ve yükselen burcu Başak olan arkadaşları bir ile yedi Şubat iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Bugün farklı bir açılımla karşınızda ol-, oluyorum sevgili Başak Burçları, çünkü gün gün bakmayacağım. Gruplara ayırdım. Ne bu belirleyici kartımız, ona destekleyici bir kart daha. Şimdi anlatacağım hemen. Evet. Sevgili Başak Burçları. Şimdi haftamızı üçe ayırdım. Nasıl üçe ayırdım? Bu e, birinci bölüm bize iş hayatımızla alakalı bilgileri verecek. İkinci bölüm aşk hayatımızla alakalı bilgileri verecek. Üçüncü bölümde sağlıkla alakalı bilgileri verecek bize. Bu hafta bizi neler bekliyor diye. Belirleyici kartımızsa yine aynı şekilde bize bu hafta en çok ne damgasını vuracak, neyle meşgul olacağız, bize temel olarak onu verecek. Şimdi de onunla başlıyorum hatta. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar, bu hafta sizin bir takım korkularınız olacak başarıyı, başarıya yönelik. Aslında başarıyı yakalıyorsunuz, başarıyı, başarılı olmak istiyorsunuz ama bir takım korkularınız, kaygılarınız var. Bilmediğiniz bir takım konular var aslında. Hala karanlıkta olan ve çözülmediği için bu hafta da sizin biraz kafanızı bunlar meşgul edecek, biraz sizi tedirgin edecek sevgili Başak Burçları. Aslında sizin yola çıkma durumunuz var. Karşınız, karşınıza bir hedef koymuşsunuz. Aslında belli bir şeyleri de tamamlamışsınız. Ama yine de bu yola baş koymuşsunuz ama doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum ya da bir yerden bir şey gelir mi, gelmez mi gibi kaygılarınız, korkularınız var. Şimdi zaten haftanın içinde bakıp göreceğiz bunlar ne derece bu kaygı korkuda haklı olup olmadığınızı. Aynı zamanda da gerçek anlamda da sizin yolla alakalı bu hafta bir takım mevzular önünüze gelebilir. Bir yola gitme durumunuz olabilir ya da bu tür konuları konuşabilirsiniz ve arabanızla alakalı da bir takım mevzular ortaya gelebilir ya da arabayla alakalı bir alım satım gibi bir takım konular ortaya gelebilir sevgili Başak Burçları. Şimdi işe, iş hayatınıza bakıyoruz. İşte gerçekten mücadele ve çabanın çok olduğu bir e, durum var.
Ama çok güzel bir takım şeyleri bitireceksiniz. Siz iş hayatınızda, iş yerinizde bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ya da e, bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz ve e, buna yönelik bu hafta gerçekten bir takım atılımlarınız, yeni bir şeylere başlamanız olacak ve aynı zamanda da yani bir mücadeleye giriyorsunuz artık, bir savaş ilan edercesine bir mücadeleye giriyorsunuz, hodri meydan diyorsunuz ve bir yüzleşme yapacaksınız sevgili Başak Burçları. Bu yüzleşmenin ama sonucunda bir şeyleri artık çizgi çizeceksiniz, bitireceksiniz. Eskiyi ve yeniye doğru artık atılım yapacaksınız. Muhtemelen sizde bir iş değişikliği gibi bir takım şeyler söz konusu olabilir. Ya stratejinizi değiştireceksiniz iş hayatınızda ya da gerçekten işinizi değiştireceksiniz sevgili Başak Burçları. Ve bu muhtemelen doğru kararlar almanıza rağmen, doğru düşünmenize rağmen yine de kaygılarınızı, korkularınızı, e, varlığını inkar ettirmiyor. Yani onları da bir yerde içinizde barındırıyor olacaksınız bu hafta. Peki aşk hayatınızda neler bekliyor sizi? İlişki anlamında sevgili Başak Burçları adil olmaya çalışıyorsunuz. Bir takım kayıplar var ama. Yani bir yıkım söz konusu. Bu bir şeylerin bitmesi anlamına geliyor ama dramatik bir durum değil çünkü diğer kartlar e, bunu o şekilde desteklemiyor. İlişkinizde adaletsiz olan bir takım mevzular gerçekten bu hafta çözüme ulaşacak ve daha e, hak yerini bulacak. Siz bir kere yıldız gibi parlayacaksınız. O zaten kesin. Çok güzel bir takım e, ilişkinizde ilerlemeler kaydedeceksiniz ve haksız olan bir takım şeyleri artık dur diyeceksiniz ve daha gözden geçireceksiniz ve kötü olan şeyler ilişkinizde artık bitecek. Onları hayatınızdan çıkaracaksınız ve daha güzel bir ilişkiye e, sahip olacaksınız. İlişkisi olmayan arkadaşlarsa şimdi diyecekler ki peki bizim ilişkimiz yok, biz ne yapacağız? Sizde ise sevgili arkadaşlar sizler gerçekten yıldız gibi parlayacaksınız bu hafta. Hem çok çekici hem de güzel hem de başarılı bir haftanız olacak ve karşı cinsi gerçekten çok cazip geleceksiniz. Dikkatleri üzerinizde toplayacağınız bir hafta olacak ve e, göz önünde olacaksınız sevgili Başak Burçları. Sizde de bir takım konular ortaya gelebilir. Bir takım bitmiş olarak gördüğünüz bir ilişkinizden bir e, haber çıkabilir bu hafta. Bazılarınız için eski tam bitmemiş olacak ya da sürpriz bir haber gelecek eski bitirmiş olduğunuz ilişkinizden sevgili Başak Burçları.
Sağlığınıza baktığımız zaman sağlık hayatınızdaysa gece uykusuzluk var. Oysa çok güzel sizin daha önceden e, kafanıza bir takım şeyleri takıp aslında gece uykusuzluğunun dışında gerçekten şu an bir sıkıntınız yok. Çok vesvese yapıp kuruntu yapıyorsunuz. Bazı şeyleri aklınızdan çıkaramadığınız için bu gecenize de yansıyor. Sevgili Başak Burçları, bunu yapmayın. Sağlık olarak diğer türlü gerçekten maşallah diyeyim iyi durumdasınız. Çünkü başkalarına bile yardım edebiliyorsunuz, moral verebiliyorsunuz, onlara destek oluyorsunuz. Yani gerçekten bir e, güzel bir takım sağlık haberleri ya da kendinizle alakalı güzel bir takım gelişmeler olacak. Kendinizde göreceğiniz ya da eğer bir rahatsızlığınız varsa onu artık tamamen hayatınızdan çıkarıp sağlığınıza kavuşacaksınız. Eğer sizin ufak tefek öyle bir ciddi sağlık şeyiniz yoksa, küçük bazı şeyleri kafanıza takıyordunuzsa kendinizde, onlardan artık bu hafta kurtuluyorsunuz sevgili Başak Burçları. Gerçekten güzel bir hafta aslında sizi bekliyor. Diğer hafta sizi neler bekliyor onu da diğer açılımında hep birlikte bakıp göreceğiz. Yükselen burcunuzu da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.